Merhaba sevgili basketbol severler. iki bin yirmi N B A draftını canlı gerçekleştirdiğimiz Tek Pota YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuz başlıyor, draftımız başlıyor. Kemerlerinizi bağlayın. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben N B A komisyoneri Sayın Adam Silver, yani rahatlık olması için, e, Adem Gümüş olarak bana, e, bundan sonra hitap edebilirsiniz. E, videomuz şöyle işleyecek. Ben buradan her zamanki gibi takımların draft ettiği oyuncuları açıklayacağım. Ardından bir değişiklik yaparak o takımların G M'lerini, yani General Manager dediğimiz, e, isimleri göreceğiz. Ve onlardan bir üç dört dakikalık neden bu oyuncuyu seçtik, bu oyuncuyu neden tercih ettik adı altında bir, e, üç dört dakikalık kesitimiz olacak. İsterseniz hemen başlayalım. Çünkü draft beklemez. With the first pick of the two thousand twenty-one N B A Draft, the Detroit Pistons select Cade Cunnigham from Oklahoma State. Tebrikler Cade, tebrikler Detroit camiası. Evet, Detroit G M'i Sina Olgun şu an geliyor. Evet Sina, neden Cade'i draft ettiniz? Teşekkürler Sayın Komisyoner. Şimdi, e, öncelikle <laughs> Cade Cunningham'i aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. E, bir kere adamın en büyük özelliği nereye koysan oynuyor kardeşim. Nereye koysan oynar. Size'ı, yetenekleri, becerileri ve oyun aklı sayesinde zaten bütün camiaların çehresini değiştirebilecek bir oyuncuydu. Ama o bizi seçti. Zaten draft öncesinde yaptığımız toplantılarda da gerçek bir Detroit Pistons olduğunu bize gösterdi. Ee, ve Houston Rockets menajerinin, e, oyunlarına gelmeden biz de Cade'i kadromuzda, e, ka-, kadromuza aldık. Kendisini seçtik çünkü Houston Rockets G M'i birinci sırayı almaya çalışıyordu. Cade Cunningham'i kimseye vermeyiz dedim. O bizim dedim. Bizim de, bizimdir Cade dedim. Ee, yani şimdi Cade sayesinde bizim hücumda özellikle Jerami Grant'in omuzlarından büyük büyük kalkacağı aşikar ve geçen sene seçtiğimiz gardımız Killian Hayes'in bu lige hala adaptasyon sürecinde kendisine çok yardımcı olacağını düşünüyoruz. Zaten Cade'in oyun stili etrafındaki herkesi iyileştiren tarzda. Yani, e, oyuncunuz B ise adam A yapıyor. Böyle bir adam. Bir kere herif winner, winner. Bizim en büyük eksikliğimiz bu. Biz iki bin dörtten beri yüzük alamadık ya. iki bin dört ya. Adam winner. Kazanıyor abi adam. Oyun temposunu on yıllık guard gibi kontrol ediyor. Ve bu genç yaşlara rağmen bir pick and roll büyücüsü. Tık tık, tık tık tık. Topla çok ilginç hareketler yaparak hem kendisine hem de takım arkadaşlarına çok güzel pozisyonlar yaratıyor. Yani aynı zamanda o Luka Doncic'te olan yani oyunu bizden daha yavaş görüp çok daha ekstra pasları, daha, e, enteresan pasları yapabilecek seviyede.
E, ve her pası zaten atabiliyor işte. İstersen bounce pas at, istersen göğüs pas, istersen kafadan, istersen tek at. Tek elle at. Fark etmez, adam atıyor. Şimdi çembere gittiğinde de çok korkusuz. İki elinde kullanabiliyor. Sağ da kullanabiliyor, sol da kullanabiliyor. Hepsiyle atıyor. Smaç basıyor. Temastan korkmuyor. Temastan kaçınmıyor. Zaten N B A'de temastan kaçan oyuncuyla olmaz. Biz bunu gördük. Ee, şutu gayet iyi. Sadece catch and shoot değil, yani aldığı gibi değil. E, dribbling üzerinden de yaratıyor ve e, bunları sokuyor. İşte size'ının çok farkını arkasına çok kısa birini aldığı anda onu e, alçak posta arkasına alıyor ve işte gerekirse post bitiriyor, gerekirse pasını veriyor, asist yapıyor. E, çok on numara bir adam aldık. Yani öve öve burada bitiremem size. E, şimdi içeriye yapacağı, yani bir daha şimdi soracaksınız. Abi bu adam hep elinde topla mı oynayacak? Yo. İçeri yapacağı cut'larla, işte perimetredeki o yer değiştirmeleriyle, e, rebound katkısıyla, hatta pick'e gelerek ya perdelemeye gelecek ya Cade Cunningham. Perdelemeye gelecek abicim. Yani böyle bir adam aldı. Muntazam bir oyun aklı var zaten. Bunun sayesinde All N B A savunması, savunma takımları kalibresi savunma yapacağını düşünüyoruz. Ee, geliştirebileceği birkaç nokta var. Onları da söyleyeyim yani. Biraz lateral olarak hızını, yani kısa guardları savunurken özellikle ihtiyacı olacak ona. Pas seçimlerinde bazen çok uçuyor. Ee, onu engellemek lazım. Ee, bir de top elindeyken yaptığı o havalı hareketleri biraz azaltacağız ve e, çoğaltacağız yani. E, türünü çoğaltacağız. Zaten şimdiden antrenörlerimiz kendisiyle iletişime geçti. Ekim ayında onu bomba gibi göreceğiz. N B A titreyin. Teşekkürler Sina. Evet, ikinci pickimiz hazır mı Sayın Houston camiası? Evet, şimdi önümde belirdi yapacağınız pick. Evet, o müzik gelmeden başlayamıyorum. Teşekkürler. With the second pick of the two thousand twenty-one N B A Draft, the Houston Rockets select Jalen Green from Ignite. Tebrikler Jalen. Evet. Ozan bir anda sahneye atladı. Evet Ozan, Jalen'ı anlatmak için kendini tutamadığını biliyorum. Evet, sendeyiz Ozan. Sendeyiz.
Merhabalar, Houston Rockets camiası olarak Jalen Green'i kadromuza katmaktan mutluluk duyuyoruz. Uzun süredir kendisini izliyorduk zaten. G League Ignite'da e, oynadığı geçen sezonda e, on sekiz sayı, dört rebound, üç asist gibi bir ortalama yakalamıştı. E, kendisi skorer guardlar arasında en iyi sırada bulunuyor, en iyisi. E, on dokuz yaşında olması da bizim için çok büyük bir avantaj tabii ki. Ee, geçen seneden, e, ligden örnek vermek gerekirse belki de biz Anthony Edwards ayarında bir e, skorer arıyorduk. Belki o kadar patlayıcı değil e, Jalen Green ama kesinlikle gelişmeye e, açık, e, çalışkan bir oyuncu, açıklarını kapatmaya uğraşan, e, Çalışmayı seven bir oyuncu. Disiplinli bir oyuncu. E, skorerlik açısından zaten bir problemimiz vardı. Geçen sene de e, yine G League'den aldığımız Kevin Porter Junior'ın e, özverili katkısıyla bunu kapatmaya çalıştık ama e, James Harden takasından sonra e, yeniden bir yapılanmaya gittiğimiz için tabii ki de e, en önemli eksikliklerimizden bir tanesi Harden'ın gitmesinden sonra skor anlamındaydı. Biz de ona doğru bir yatırım yapmak isteyerek Jalen Green'i seçtik. Kendisi oldukça yaratıcı bir oyuncu. Skor yaratmakta hiçbir problem çekmeyen bir oyuncu. Set hücumlarını açmakta gerçekten etkili. Dar alanlarda potaya gitmekte, iki eliyle bitirmekte de hiç tereddüt etmiyor. Yırtıcı, patlayıcı bir oyuncu. Biraz da tabii gelişmesi gereken noktalar var. Onlar için de bütün Houston Rockets takımı olarak elimizden geleni yapacağız. Özellikle defans kısmında, savunma kısmında birazcık eksiklikleri var. Ama işte çalışkanlığıyla onu kapatacağını düşünüyoruz. Atletizmini ofenste olduğu kadar defansa da yansıtması gerektiğini düşünüyoruz. Aynı zamanda bazen kendi skorunu kendi yaratmaya çok odaklı oynadığı için bu noktaya kadar pas atma veya işte pas verme mekanizmasında bazı problemler yaşadığını e, gördük. Bunun üzerinde de notlarımızı aldık ve e, çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, onun dışında takıma uyum açısından da kısaca değerlendirmek gerekirse, e, tabii ki John Wall'un bir veteran oyun kurucu, e, bir süperstar, all-star olmuş bir oyun kurucu olarak ona yol göstereceği e, şüphesiz. Fakat John Wall'un e, şu anda takımla olan e, iletişiminde kontrat problemi e, fokus e, durumda. Şu an ana odak. E, eğer beklediğimiz gibi bir süreç gelişirse Jalen Green için John Wall'un kontratıyla alakalı bir takım aksiyonlar alabiliriz. E, K P J yani Kevin Porter Junior e, ile olan e, bağlantısını da biliyoruz e, G League'den. E, beraber ve karşı karşıya da oynadılar. E, önemli bir e, front court yaratmayı m, düşündüğümüz için e, Jalen Green'i e, Kevin Porter Junior ile beraber oynatabiliriz. E, ikisi de hemen hemen aynı mevki, skorer guard pozisyonundalar ama e, Jalen Green biraz daha oyun kurucu özelliklerine sahip Kevin Porter Junior'a kıyasla e, bir oyuncu olduğu için e, ikisini aynı anda sahada görme e, ihtimalimiz var e, önümüzdeki sezonda ve e, daha çok ikili oyunlarla etkili bir e, oyuncu olduğu için Jalen Green kendi skorunu üretmesinden ziyade e, o tarafına da katkı yapacağız, yatırım yapacağız. E, Christian Wood'un, sağlıklı bir Christian Wood'un pota altında e, Özellikle e, Jalen Green'le daha versatil bir oyuncuya dönüşmesini umuyoruz. E, umarım bütün e, N B A ve takımımız Houston Rockets için e, güzel bir e, birliktelik olur. Birlikteliğin başlangıcı olur. Teşekkürler.
Evet. Güvenlik güçleri Ozan'ı zar zor e, sahnede indirebildi. Teşekkür ediyoruz yine de kendisine. Teşekkürler Ozan. Ama şimdi sırada müzikle beraber üçüncü draft hakkı var. Cleveland Cavaliers'ın kimi seçtiğini öğreneceğiz az sonra. <clears throat> Müzik geldi. With the third pick of the two thousand twenty-one N B A Draft, the Cleveland Cavaliers select Evan Mobley from U S C. Teşekkürler, teşekkürler diyor adeta sahneye çıkarken. Biz de kendisini tebrik ediyoruz ve Cleveland G M'i Sayın Baran'ı bu kez ben sahneye çağırıyorum. Baran sahneye atlamıyor. Evet Baran, sendeyiz.
Evan Mobley e, aslında bizim çok e, takip ettiğimiz, yakından takip ettiğimiz oyunculardan bir tanesi. Olay şu ki şu anda e, ciddi anlamda bir uzun açığı var. Özellikle bizim takımımızda ve e, Okoro gibi, Darius Garland gibi, Collin Sexton gibi iyi kısalarımızın yanına böyle güçlü, e, el göz koordinasyonu çok iyi olan uzunluğuna rağmen atletizmiyle oyunda fark yaratabilecek bir uzun oyuncuya ihtiyacımız vardı. Ve e, bunun için çeşit çok yoğun araştırmalar yaptık. E, üçüncü sıradan e, draft pick'i seçiyoruz ve elimizde çok fazla kısa olduğu için artık daha fazla uzun seçmemize gerek olmadığını düşünüyorum. Ha, Evan Mobley'i almak için çok yoğun uğraşlar gösteren takımlar oldu mu? Oldu. Bize çeşitli draft e, pickleriyle gelenler, işte süper yıldızlarını önümüze serenler oldu mu? Oldu. Ama biz bu oyuncuyu vermedik. Bu oyuncuya çok inanıyoruz. Ve e, takımımızda çok önemli bir eksikliği kapatacak özellikle. Çok fazla kısamız var. Takımımızın çekirdeğini genç oyunculardan kuruyoruz ve bu noktada Evan Mobley gibi iyi bir uzun bizim gelecek beş on senemizi çok rahatlıkla kurtarabilir. Kevin Love belli bir yaşa geldi artık. E, e, Jarrett Allen şu anda en önemli uzunlarımızdan bir tanesi, belki de en önemli uzunumuz. Onun yanına Evan Mobley gibi genç, atletik ve defans, e, gerek defansta gerek oyun kurmada e, yetenekli bir uzunla beraber tamamlarsak bu e, çekirdeğimizi çok daha iyi yerlere geleceğiz. Geleceğin beş yıl takımı kesinlikle biziz. Yani bu e, tek bir seçim yaptık. N B A'yi değiştirdik. Bu draft bizim draftımız ve e, bu eklemeyle beraber aslında Cleveland'ın gücünü herkes görecek ve gelecek yıllarda çok çok daha önemli yerlere geleceğiz. Bizi takipte kalın, bizi izlemeye devam edin.